Selamun aleyküm gönlü güzel insanlar. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Muallimin Çiftliği kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi iki sezonunun ilk yumurta yüklemesini, e, bu akşam yapacağız. Malumunuz kış şartları, aşırı soğuklar, e, sebebiyle bu sene biraz makinayı geç açacağız. E, o nedenle Mart ayının ortasını bekledik. Normalde Şubat ayının son haftası gibi başlamamız gerekiyordu ama, e, hakikaten çok soğuk, e, bir Mart ayı geçiyor. Bugün de gene eksi on derece dışarıda. Fakat bugün hafta sonu olması münasebetiyle makinamızın, e, temizliğini yaptık ve şu anda çalış vaziyete getirdik. Sabahtan beri çalışıyor ve ilk, e, parti yumurta yüklemesini bu akşam yapacağız arkadaşlar. Aynı zamanda yumurtaların da döllülük oranını bir denemiş olacağız. Yumurta soran arkadaşlara da, e, döl kontrolü yaptıktan sonra bir hafta on gün sonra, e, cevap verebileceğiz. E, Çimuka marka makineyi, küçük makineyi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdilik bu bize yeter. E, ilk etapta tabii şu şekilde içini temizledik arkadaşlar. E, dezenfekte ettik ve sabahtan beri çalıştırıyoruz. Çok şükür sorun yok. İnşallah, e, sorunsuz bir şekilde yumurtalarımızın da yüklemesini yapacağız. Ve bu seneki, e, sezon başlangıcını da yapmış olacağız. E, bir kısmını inşallah sağlıklı bir şekilde çıkarsa, e, civcivleri kendimize ayıracağız. Bir kısmını da arkadaşlar, e, soran arkadaşlar oluyor. Onlara inşallah, e, ulaştıracağız. E, ve, e, akabinde de devamını, e, talep olursa yumurtalarımızın yumurta veya civciv şeklinde değerlendirmeyi düşünüyoruz. E, hepinize, e, kanalımızı takip edip, e, beğeni ve yorumlarınızla destek olduğunuz için, e, teşekkür ediyorum. E, hoşça kalın.